Muhterem Müslümanlar, haram para kazanarak kasanızı ve kesenizi doldurabilirsiniz. Ama kalbinizdeki imanı boşaltırsınız. Haram parayla çocuğunuzun istediğini alıp kendisine ikram edebilirsiniz. Ama çocuğunuzun ahlakını, edebini, hayasını, terbiyesini, geleceğini, geçmişini, dinini, diyanetini yok edersiniz. Haram parayla evinize istediğiniz malzemeyi, mefruşatı, teçhizatı alabilirsiniz. Evinizi haram parayla istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Ama unutmayın, evinizdeki huzuru, saadeti, mutluluğu bitirirsiniz. Haram parayla sofranıza istediğiniz nefsinizin, canınızın çektiği her şeyi donatabilirsiniz. Ama unutmayın, sofranızdaki hayrı, bereketi bitirirsiniz. Şunu unutmayın, şerefinizle, haysiyetinizle, edebinizle helal yollardan para kazanın, her şeyi, geleceğinizi imar edersiniz. Çocuğunuzun hayatını kurtarırsınız. Ama eğer siz şerefinizle para kazanma yerine parayla şeref kazanmaya çalışırsanız, gün gelir elinizdeki parayı tüketirsiniz, kaybedersiniz, malınız, mülkünüz elinizde gider, onunla beraber şerefiniz, haysiyetiniz, onurunuz, edebiniz, dininiz de elinizde gider. Siz, siz olun. Şerefinizle para kazanın, parayla şeref kazanmaya çalışmayın. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.